Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün size yeni gelen güncelleme ile birlikte Bluehole modunu tanıtmaya çalışacağım. Oyun diğer modlara göre yüz kişiyle değil altmış dört kişiyle başlıyor. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Bir sonraki alanın nereye daralacağını görebiliyoruz bu oyunda. Gel kardeşim gel. Hemen bahsedeceğim size. Abi elimde hafif makineli var, gelsene ya. Şu gördüğünüz alan bir sonraki alan. Şurayı bir temizleyeyim, hemen bahsedeceğim size. Kaskım yok ki abi. Olduğumuz beyaz alan bizim hayatta kalmamız gereken alan. Fakat bu beyaz alandan sonra bu işaretlemiş olduğum mor renk bir sonraki alanı teşkil ediyor. Fakat alandan önce oraya gidersek canımız gidiyor. Sen de git kardeşim. Diğer tarafa da geliyorum hemen. Bir kaskım olsaydı. Aa, kask almışım iki seviye, tamam. E ben gelirim, sorun değil benim için. Tamam.
Burada daraldıktan sonra buraya gitmemiz lazım. Ya başlangıç olarak yedi leş fena değil. Ama daha fazla olabilirdi tabi. İki kişi. Buraya bir kişi daha gitti, onu gördüm ben. Çık karşıma. Hatta size şöyle göstereyim. Şu an canım gitmiyor, görüyorsunuz. Ama alandan önce buraya girdiğim için canım gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir araba ve adam olabilir mi orada? Adam bulmak istiyorum ben. Arkadaşını bıraktın kaçıyor musun sen ya? Yapma böyle şeyler lütfen. Tamam, kapışırım seninle, hiç sorun değil. Buradayım kardeşim, buradayım. Buradayım, buradayım. Arkadaşınız nerede? Drop'a gitmek istiyorum. Drop da tam alan sınırını atıyor bu arada. Ne tam alanın dışında ne tam içinde. Sen nereye yüzüyorsun öyle? Ne güzel yüzüyorsun öyle. Bana gelir misiniz? Güzel yani, çok kötü olmasa da fena bir sprey değildi.
Mehmet Uzun, bak seni görüyorum, sol taraftan bayağı adam vurdun ha. Tamam sen. Hadi çık ama. Böyle pusup beklemekle olmuyor. Ha, alan geliyor, mecbur geleceksin. Ben de seni sakı- sokacağım ha o alana. Sen inandın mı buna? Karşımda son üç kişi. Benim hoşuma gitti aslında biraz. Ama daha çok kill alabilirdim. Drop'a gideyim, belki adam gelir. Yani tam böyle sınıra atıyor drop'u. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şu taraflardan geldi sanki ses. Yedin, yedin. Hadi bak ateş ediyorum, buradayım. Arabayla gelsene bana. Kardeşim sen ölmeyi bayılmak mı zannettin ya? Ha? Oğlum sen ne yapıyorsun? Arabanı patlatacağım en sonunda ha.
Evet. on yedi leş, iki bin üç yüz yirmi altı hasar ve iki yüz sekiz yenilenen sağlıkla size yeni gelen bu Bluehole modunu tanıtmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.